Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Jandarma uzman alımlarındaki birinci kısım tamamlandı ve birinci grup açıklandı. İkinci ve üçüncü grup daha açıklanmadı. Bunu söyleyerek videoya başlayalım. Arkadaşlar bundan yaklaşık on beş yirmi gün önce bu tarihlerde açıklanacağını zaten söylemiştim ve taban puanın en kötü yetmiş yetmiş bir alanlar kafasını düşünmesin, yani direkt seçilirler demiştim. En kötü altmış beş olan seçilir ve altı seçilmez demiştik. Dediğimiz gibi oldu. Ee, çoğu takipçi, takipçimden gelen mesajlara baktığım zaman, e, küsuratlarıyla birlikte çağrılmayan oldu. sıfır kırktan, sıfır elliden, sıfır altmıştan çağrılmayan oldu. Arkadaşlar lisans taban puanımız altmış dört, ön lisans altmış yedi ve lisans lise altmış altı olarak, e, çağrılmalar oldu. Bunu söyleyelim. K P S S puanı yüksek olanlar daima çağrılırlar ve düşük olana kadar, tamamlanana kadar sayı devam eder. En düşükte dediğimiz gibi lisans altmış altı, ön lisans altmış yedi, pardon lisans altmış dört, ön lisans altmış yedi, lisede altmış altı olarak kapattı birinci grupta. İkinci ve üçüncü grupta en fazla altmış beş puana kadar düşer. altmış beşin altına düşmez, bunu söyleyelim. Ee, ek yerleştirme olacak mı? Olabilir. Geçen sene astsubaylıkta olmuştu. Ee, iki sene önce uzman erbaş alımlarında ek yerleştirme olmuştu. İki senedir olmuyor ama bu sene olabilir. Ee, ben çok ihtimal vermiyorum ama olabilir arkadaşlar. Çünkü e, geçen sene olmadı. Ondan önceki sene oldu. Ondan önce üç sene önce, ondan önceki sene hep her sene oluyordu. Geçen sene olmadı pandemiden dolayı ve bu sene olacağını e, düşünebiliriz. Ben çok zan-, sanmıyorum ama düşünebiliriz. İnşallah olur. Herkes işine gücüne bakar. Seçilmeyenlerin de bir kere daha hakkı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu işe gönül vermiş arkadaşlarsınız hepiniz. Ee, tahmin ettiğimiz gibi açıklanma tarihi doğru çıktı ve bunun yanında tahmin ettiğim puan aralığı da doğru çıktı. Ee, takipte kalın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu arada yeni bir Almancacı diye bir kanal açtım. Ee, bu kanalı da takip edebilirsiniz. Aşağıya link bırakıyorum. Seven arkadaşlarımız biraz oraya da destek verirseniz sevinirim. Ee, genelde öğrencilerim oluyor ama bütün herkesten, e, talep geldiği için herkes faydalansın diye Almancacı olarak kanal açtım ve orayı da takip edip Almanya'ya yolculuğuna başlayabilirsiniz. Bildiğiniz üzere Almanya uluslararası göç ülkesidir. Bu uluslararası göç kanununu kabul eden bir ülkedir. Her sene belli sayıda e, işçi alır Türkiye'den. Bunların tabii ki de belgeleri, Almancaları olması şartıyla bunu söyleyerek aşağıdaki linke bırakıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın bu tarz haberlerin devamı için ve videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.